Rüyada lisan ağırlığı görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Lisan ağırlığı görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada lisan ağırlığı görmek. Lisan ağırlığı rüyada medh ve zemmetmekten lisaninin aciz kaldigini gören kimsenin, mahkemesi varsa, delil getirmekten aciz kalir ve düsmani tarafindan maglup edilir. Eğer mahkemesi yoksa, fakirlikten dolayı halka yük olarak kendisi de yetim kalir. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.